Şimdi önce seçecek, yani bu bölümleri tercih edecek arkadaşların iki konuya dikkat etmesi lazım. Bir tanesi, tamam bilişim alanı çok cazibeli çünkü hızlı değişen bir sektör ama iki tane yanı var. Bir tanesi kendinizi sürekli yeniliyor olma gayretini gerektiriyor. Yani mesela bundan on sene önce mezun olmuş olan kişiyle şu anda bu sene mezun olan kişi arasında eğer on sene önce olan en az yüzde yirmi otuz oranında kendini yenilememişse ciddi bir fark oluşuyor. Dolayısıyla sektördeki kişilerin kendisini yenileme gayreti ihtiyacı olan bir şey. Bu sadece sektörel tecrübe değil. Bazı meslekler var mesela mezun oluyorsunuz. Örneğin inşaat mühendisliği. Temelini aslında bir nevi o mesleği konuşmayı öğreniyorsunuz ilk dört yılda. Ama devamında bir yerde işe giriyorsunuz. Mühendislik, gerçek bir mühendislik firmasında mühendislik yapıyorsanız aynı zamanda onun uygulama biçimlerini, protokollerini öğreniyorsunuz. Ve o size diyelim ki yirmi otuz yıl her yıl yüzde üç beş yenilemeyle götürüyor. Ama bilişim alanına girecek kişilerin bir kere bu şeyi göstermesi lazım. Sabrı göstermeye önceden kararlı olmaları lazım ki mesleki ömürleri uzun olsun. İkincisi, insan makine ilişkisiyle genellikle bir makineyle karşı karşıyasanız herkesin karakterine uygun olmayabiliyor. Çünkü bir zihinsel uzayınız var. O zihinsel uzayınızdaki e, nesneler arasında geziniyorsunuz. Aslında ekran size onun görselliğini e, sağlıyor. Saatlerce veya uzun süreler e, bunu idame ettirmekten bazı insanların hoşuna da gitmeyebiliyor. Yani sadece artılarını söylemeyelim, insanlara uygunluğunu da dikkate almak lazım.
Tabii.
Diğer yandan bunun eğitimine bakacak olursak, önce temel mühendislik eğitimi var bilgisayar mühendisliğinde. Ama mesela yapay zeka mühendisliği ya da yazılım mühendisliği gibi ayrışan uzmanlık alt alanlarında işte bu temel mühendislik alanları bazen biraz kısılıyor. Temel matematik, işte te, elektronik devreler, lojik devreler, işte mikro işlemciler gibi. Yani sistem, enformatik ve kodlama arasında bir üçgenden bahsetmiştik. O üçgenin mühendislik kavramları bilgisayar mühendisliği eğitimi alanlarında biraz daha fazla. Ama dediği gibi hocamın hani böyle yüzde elli bir fark e, değil o. Daha küçük bir fark yüzde elliden. E, diğer yandan eğitimin ikinci yılından itibaren önce birinci yılında temel mühendislik eğitimi ve bilişim okuryazarlığını aslında alıyorsunuz bir nevi. E, ve enformatik ve donanım yönüyle olan temel bilgileri alıyorsunuz. Ondan sonra ikinci ve üçüncü yıllarında siz e, mesleğe giriş derslerini alıyorsunuz ve son sınıfta da projelerde dahil olmak üzere onu farklı seçim seçmeli derslerle uygulama alanını çeşitlendiriyorsunuz. Çünkü mesela tıpta e, örneğin hiç kimse pratisyen hekim olacağım diye girmiyor ilk başta, değil mi? E, genellikle diyor ki mesela ben beyin cerrahı olacağım, ben işte jinekolog olacağım, ben X olacağım diye gözüne kestirdiği, ben çocuk doktoru olacağım diye bir gözüne kestirdiği alan var. Bilişim alanındaysa Bu çeşitlenme genellikle ikinci sınıfta e, algıya dönüşüyor. Çünkü mesleği yeni tanıyorsunuz ve oradaki uygulama araçlarından hangisinin size daha uygun olduğunu görüyorsunuz. Benim tabii e, girecek olanlara şöyle bir tavsiyem var. Bilişim alanı uzmanlık alanlarına dayalı. O yüzden dedim ya, ya en baştan uzmanlığınız olacak ya da sektörel olarak bunu telafi edeceksiniz. Türkiye'nin ihtiyacı olan bir önemli alan var. O da doktoralı insan sayısı. Hı hı. Doktoralı insan sayısı şundan ihtiyaç var. Akademisyen, profesör olsun, doçent olsun diye değil. Sektörde aynı zamanda bunların yeterli sayıda proje yöneticisi, tasarım düzeyinde işte bunların fizibilitelerini yapan, sistem düzeyinde makro olarak e, büyük yapıları altında da e, çok bileşenleri yöneten kişilere ihtiyaç var. Şimdi bu ağacın yukarısına doğru çıktığınızda dünyadaki büyük şirketlerde de buna bakıyor, görüyorsunuz. Doktoralı insan sayısı e, oraya çıkıyor. Çünkü doktor aslında bir uzmanlığı te- tarif ediyor. Yani siz e, daha üniversiteye girerken bu kararı vermelisiniz. Yani ben doktora yapacağım ve belirli bir alanda uzman mı olacağım? Ama tıptakinden farkı illaki o olmayabilir. Siz hı hı. mesleki kariyeriniz içerisinde uzmanlığı <clears throat> kazanabilirsiniz. Yani ben örneğin e, siber güvenlik üzerine bir uzmanlık kazanmak ve o tarafı beğeni, beğeniyorsam eğer ve bu konuda hayatımın mesela ilk yirmi yılında e, kodlama, tasarım gibi şeyleri yaptıktan sonra ondan sonraki yirmi yılında da meslek hayatımın e, yönetici olacaksam, işte proje yöneteceksem, yatırım yöneteceksem, başka sistem yöneteceksem, bu tür sorumlulukları alacaksam şiddetle en baştan itibaren eğitimini e, doktora yapacak şekilde planlamasını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çünkü o zaman kendine bir hedef koymuş oluyor, e, ilgili dersleri seçiyor ve ilgili dersler birbirini bütünlemeye başlıyor.
Hı hı.
Ve sektörde de bu sefer e, algısı açılıyor. Doktora dediğimiz şey aslında bir nevi o alandaki bir gözlük gibi oluyor. Yani normalde görmediğiniz farkları insanlar belki mesela bazı kişiler doktorayı gereksiz görebilir, farklı görüşleri olabilir ama dediğim gibi bu anlayış ve seçimle ilgili olan bir konu. Ee, bazı arkadaşlara biz bütün bütüncül bir eğitim tavsiye ediyoruz. YÖK'ün de bu konuda da imkanları var.
Hı hı.
Mesela bizim üniversitede dört yıl yerine beş yılda mezun olup doktoraya başvurabiliyorsunuz, başlayabiliyorsunuz. YÖK'ün de e, verdiği mesela master doktora bütünleşik programları var.
Hı hı.
Bunu lisanstaki şimdiden öğrencilerimize söylememdeki sebep tıptaki uzmanlıkla karşılaştırabilirler. Yani ben bilgisayar mühendisi olacağımın dışında kafalarında bazı beğendikleri alanlar var. Bunu birinci yıl geçtikten sonra ikinci yılda biraz daha görüp oradaki ekosistemde hocalarla, öğretim üyeleriyle konuşup, arkadaşlarıyla konuşup karar verip ondan sonraki dönemde üçüncü, dördüncü senedeki dersleri biraz daha kendilerine hedef odaklı almalarını tavsiye ediyorum.
Evet. Yani gittikleri alana bir yenilik de getirecekler aslında.
Tabii.
Yeni bir gözle bakacaklar.
Ayrıca
Sadece mesleği icra etmemiş olmak adına bir yandan.
evet, çünkü bilgisayar alanındaki aslında dijitalleşmenin hani biz e, Bir ara şey diyor düşünüyorduk. Çok hızlı gidiyoruz, yüzde kırkına falan geldik mi acaba? Fakat yapay zekanın araçlarıyla aslında ekonomik olan dijitalleşme bir adım daha ötelendi.
Hı hı.
Tekrar biz yüzde beşine çekildik. Yani daha yüzde doksan beş e, yapılacak işler var. İşin çok başındayız. Neden? Mesela gıda mühendisliği örneğin değerli bir meslek değil mi? Çünkü insanlar aç e, yaşayamaz var ve nüfus arttıkça e, kişi başına ekilebilir alanlar düşüyor.
Evet.
Üretim imkanları düşüyor. E, yeni gıda süreç modelleri e, devreye giriyor ve burada mesela bilişim alanındaki meslekler aynı zamanda karşılıklı etkileşime de giriyor. Yani gıda mühendisliği de aslında bir nevi e, e, tarladan sofraya zincirin içerisinde blok zincir de dahil olmak üzere farklı alanlarda merkeziyetçili, merkeziyetli ya da merkeziyetsiz yazılım araçlarını, e, bilişim araçlarını kullanmaya başlıyorlar.
Hı hı. Evet. Bu o Hı hı.
Onlara da hizmet olarak geliştiren sektör de platform tarafında da bilişim alanındaki oluyor. Dolayısıyla bilişim alanının aynı zamanda çok disiplinli çalışmaya yönelik de bir açılım var.
Evet. Evet. Mühendislik e, alanlarını konuştuğumuzda zaten birbirleriyle çok ilintililer. E, her manada, her noktada birbirleriyle alışveriş içindeler. Belki bir e, birkaç ortak noktada yine konuşabiliriz programın sonuna doğru.